Zalimliğiyle bilinen bir kral iki mahkumun idamına karar vermiş. Sonra mahkumlara dönerek içinizden birisi beni eğlendirirse, ben mutlu olursam bağışlayacağım demiş. İki dar ağacı kurmuş ve mahkumlara dönerek her biriniz kendinize omuzlarına basacak ve güveneceğiniz birer kişi çağırın demiş. Mahkumlar çağırmışlar kendi hür iradeleriyle birer kişi. Sonra gelen kişilerin omuzlarına basarak o dar ağacının altında boyunlarına ip geçirilmiş. Kral karşıda yaşlı vezir ile oturmuş seyrediyor. Sonra yaşlı bilge vezirine der ki, sence bunların hangisi önce yıkılır? Birisi iri yarı, alabildiğine pehlivan, diğeri cılız, zayıf birisi. Şimdi senin bilgeliğini test etme vakti der. Bilge der ki, şu cılız adam var ya, bu cılız adam yıkılmayacak der. Ve neticede start verilir ve sonuç beklenilir. Birkaç saatin nihayetinde o iri, o güçlü adam bir anda yıkılıverir. Ve omuzlarındaki arkadaşı sallanıp can verir. Diğerini indirirler. Cılız adam arkadaşıyla, dostuyla sarmaş dolaş gözyaşlar içerisinde. Kral bilge adama der ki, nereden bildin bu cılız adamın ayakta kalacağını, o pehlivanın yenileceğini nereden bildin? Bilge yaşlı adam der ki, kralım, ikisi geldiğinde o iri yarı adama çağıran kişi bir kese altın çıkarıp ona verdi. Diğeri ise gelen dostuydu. Onu bağrına bastı. Gözyaşı dökerek şöyle dedi: Allah'a yemin olsun ki ölsem de yıkılmayacağım. Ölsem de yıkılmayacağım dedi. Ve neticede gördüğünüz gibi birisi menfaat için, birisi dostluğu için. Unutmayın ki menfaat için kurulan dostluklar yıkılmaya mahkumdur. Siz siz olun da Allah için bir dostunuz olsun. Hiçbir zaman unutmayın ki menfaat caddesinde oluşan dostluklar çile yokuşunda yok olur.
Gerçek dost iki ayrı bedende tek candır, tek ruhtur. Gerçek dost göze sezdirmeden gözyaşını silendir. Gerçek dost her türlü eksiğinizi, kusurunuzu, hatanızı bilmesine rağmen yine de asla dostluğundan, sevdasından, sevgisinden vazgeçmeyendir. Gerçek dost eğilsen de, kıvrılsan da, kırılsan da, düşsen de, kalksan da seni terk etmeyendir. Menfaat için, çıkar için sen ibadet ve taatını ne cehennem korkusu, ne cennet sevdası değil, Allah için yapacaksın. Allah için yürüyeceksin. Onun için menfaat caddesinde dostluk kuranlar çile yokuşunda hemen vazgeçerler. Demek ki menfaat için yola çıkanlar, menfaat için adım atanlar, menfaat için söz söyleyenler bugün olmazsa yarın mutlaka husrana uğrarlar. Yine meşhur bir kıssadır. Adam evlenmiş ama bir gözü kör. Göz görmüyor. Ama zengin adam, varlıklı adam. Akşam eve gelince poşet poşet dolu gelen adam. Her akşam eve dolu gelince hanım elindeki poşetler alıyor, mutfağına gidiyor. Ve adam hanımının bu halini görünce daha çok alıyor, daha çok getiriyor, dahasını getiriyor, fazlasını getiriyor. Ama bir gün o dönemde de galiba virüs varmış, işler kesata uğrar. Derken ticaret sıkıntıya girer. Adam eli boş gelir eve. Hanım kapıyı açtığında bakar eline, adamın eli boş, yok bir şey. Başını kaldırır, yüzüne bakar. Bir adam, senin gözün kör müymüş? Adam akıllı adam, duruşunu bozmadan, halini bozmadan der ki bir hanım, bugüne kadar benim gözümün kör olduğunu sen fark etmedin mi? Kadın der ki, elindekilere bakmaktan senin yüzüne bakacak vakit bulamadım. Adam der ki, benim baş gözüm değil, benim gönül gözüm de körmüş be. Demek ki her an ele bakan eş, ele bakan dost, ele bakan komşu, ele bakan akraba, bir gün elin boşalırsa, bir gün elinde bir şey olmazsa, işte asıl dostluklar o zaman ortaya çıkar. Unutmayın ki Menfaat üzere başlayan dostluklar, menfaatın bittiği an dostluklar da biter. Onun için Hoca Nasreddin, yorgan gitti, kavga bitti. İşte bugün şu kapital sistemde dostluklar da, arkadaşlıklar da, komşuluklar da her şey paraya bakıyor, para. Paran varsa dostun var, mevki makamın varsa sevenin var. Ama bir gün elinden imkanın giderse, paran giderse, mevki makamdan olursan, etrafına dönüp baktığında ne dostun kalmıştır ne de sevenin. Hatta birkaç sene önce bir düğüne gittiğimde o düğün salonun kapısından içeriye o bölgenin, o beldenin eski bir belediye başkanı tek başına içeriye girdi. Bir zamanlar gelince 15-20 kişiyle, 30 kişiyle gelirdi. Onu görenler başkanım başkanım der, yer verirlerdi. Ben mikrofonun başında hem konuşup hem de o başkana bakıyorum. Ne dönüp başkana bakan var, ne yer gösteren var, ne de buyur diyen var. Neden? Ye kürküm ye. Çünkü itibar kürkedir. İtibar insana değil, itibar yüreğe değil, itibar mevkiyedir, makamadır. Ama şunu unutmayın ki, menfaat için sizi sevenlerin yokluğu başlı başına bir nimettir. Menfaat için sevenler yanımda olacağına olmamalar elbette ki başlı başına bir fazilettir. Zira menfaat için eğilenler dik duranları sevmezler. Bazen şöyle derler, sen çabuk değiştin, sen değiştin diyor, değiştim. Hayır hayır, değişen bir şey yok. Sen menfaatini elde edemiyorsun. Hepsi bu kadar. Onun için güzel kardeşlerim, herkes bugün ele bakıyor. Herkes senin bindiğin vasıtaya bakıyor. Herkes mevkine, makamına bakıyor. Onun için demişler ya, bakın musallada yatana, arkasında cemaati çoksa ölen insan değil, ölen paradır, para. Eğer cemaati yoksa ölen insandır, para değildir. Yunus boşuna demez. Bir garip öldü diyeler. 3 günden sonra duyalar. Soğuk suyla yuyalar. İşte bir garip öldü diye.